Halılarınızı evden ücretsiz teslim alıp profesyonel bir şekilde hijyenik ortamda yıkayıp kurutma işleminden sonra ücretsiz bir şekilde adresinize teslim ediyoruz. Hemen şimdi arayın. sıfır üç yüz altmış dört iki yüz yirmi iki sıfır yedi yüz yetmiş yedi. Çorum'un ilk ve tek halı yıkama fabrikası. Fabrika Halı Yıkama.
Çorum Müftüsü Muharrem Biçer, yaklaşan Kurban Bayramı'nda dikkat edilmesi gereken konuları anlattı. Leblebi T V'ye konuşan Müftü Biçer, zincir marketlerden yapılacak kurbanlık alımları için vatandaşı uyardı.
Sadece et satışı mantığıyla yapılıyor bu iş. Ama kurbanda esas olan hayvanın derisi, diğer sakatatlar vesaire bütün her şeyiyle kurbana dahil edilmesi gerekiyor. Bunların e, ihtiyaç fazlasıysa fakirlere, ihtiyaç sahibi olan insanlara aktarılması gerekiyor. Ama zincir marketlerin veya süpermarketlerin yaptığı şey işte sizi altı kişiyle buluşturdu. Yedinci kişi yok ortada. Ne yapacak? Kendi marketinde et olarak satacak. Et olarak satılan e, bu durumda da yani altı hissenin dışında yedinci hisseyi marketinde et olarak satıyorsa bu asla ve asla kurbanla bağdaşmaz ve caiz değildir. Uygun değildir yani. Özetle ifade edecek olursak bazı zincir marketlerin bu şartlarda et e, olarak sattıkları şeyde kurbanımızın e, sağlıklı ve sıhhatli olduğunu düşünemeyiz.
Koronavirüs pandemisinin gölgesinde kutlayacağımız Kurban Bayramı öncesinde vatandaşın da aklında birkaç soru var. Leblebi T V muhabirinin sorularını yanıtlayan İl Müftüsü Muharrem Biçer de vatandaşın merak ettiği konulara değindi. Bu yıl hijyen ve mesafeye dikkat edeceğimiz bir bayram geçireceğimizi kaydeden Müftü Biçer, kurban keserken uygulanması gereken usulleri anlattı.
Evet, bu yıl e, farklı bir bayram, farklı bir kurban olacak. E, az önce de ifade ettiğimiz gibi pandemi dolayısıyla. Ama farklı derken şöyle, e, biraz daha hijyene, biraz daha mesafeye dikkat etmemiz gerekecek e, diye ifade etmek istiyorum. Bununla beraber her yıl dikkat edilmesi gereken hususlara bu yılda daha özenle dikkat edeceğiz. Ama kurban keserken asıl dikkat edilmesi gereken işin dini vecibesi olarak ifade ettiğimiz şeyde e, öncelikle usulüne uygun bir kurban kesmemiz gerekiyor. Kurban keserken de işte hayvanın hayvana eziyet etmeme adına e, özen göstermemiz gerekiyor. E, damarlarının, her iki damarının da kesilmesi, e, nefes borusunun kesilmesi, bir de acele edilmemesi gerekiyor. Şimdi son dönemlerde gördüğümüz şeyler, kasaplar hemen işi çabucak bitirme adına, e, tabii belki de eziyet etmeme adına düşünüyorlar ama kanın son derece akması önemlidir. Yani sonuna kadar akması önemlidir. Hayvanın e, eziyet görmemesi adına bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çevre temizliği yine aynı şekilde bu yıl biraz daha hassas olmamız gereken bir mesele çevre temizliği. Ve bununla beraber e, hayvanların o kesim yerlerinde Buna çok engel olamıyoruz ama bir hayvan kesilirken diğer hayvanın o kesilen hayvanı görmemesi de son derece önemlidir ve dikkat edilmesi gereken hususlardır.
Vatandaşın vekalet yoluyla kurban konusunda tereddütte kaldığını ifade eden Biçer, vekalet yoluyla kurban internetten veya sözlü olarak mümkündür diye konuştu.
Vekalet yoluyla kurban e, sözlü olarak internetten, telefon aracılığıyla bu mümkündür. E, yani bunlar yanlış değerlendiriliyor belki. Geçmiş yıllarda bilemiyorum nasıl e, ifade edildi, vatandaşlarımızın kafasında e, böyle sorular da oluşabiliyor. Ama e, internet yoluyla, telefonla, faksla ve benzeri şeylerle e, vekalet yoluyla kurban verebiliyorsunuz. Yani vekil e, tayin edilen kişi veya kurum aldığı vekaleti e, aynı şekilde e, kes, kesmek üzere onlardan vekalet yoluyla alıyorlar. Yani bu caizdir, uygundur.
Herkesin merak ettiği kredi kartıyla veya kredi çekerek kurban almak caiz midir sorusuna da cevap veren Müftü Biçer, kredi kartıyla kurban alınabileceğini ancak krediyle kurban almanın mümkün olmadığını söyledi.
Kredi kartıyla kurban almak caizdir ama krediyle kurban almak caiz değildir. Yani vatandaşlık bugün kredi kartı alışverişimizin bir parçası olarak değerlendirebiliyoruz. Ki bu yıl yine biz e, Saat Kulesi'nin önünde açtığımız e, standta e, bağışları, vekalet yoluyla aldığımız kurban bağışlarını nakit olarak aldığımız gibi, e, yani bu tek çekim, yani olaya taksitle işte kurbana e, uygun mudur değil midir falan, bazen e, kardeşlerimiz e, geliyorlar işte taksit var mı falan gibi. Eğer sıkıntınız varsa, kurban sizin üzerinize vacip değilse kendinizi zorlayarak kurban kesmeyin. Ama işte bir önümüzdeki ay bu sıkıntıyı aşacak pozisyonda ki kredi kartının ödemeleri o şekildedir. Gelecek ay ödersiniz. Orada tek çekim kurbanda bir sıkıntı yoktur. Yani kredi kartıyla kurban almakta. Kaldı ki işte kendisi kartın kendisi pozisyonu gereği taksit yapıyor. Onda da herhangi bir sıkıntı yok ama kredi çekerek kişinin kurban kesmesi kesinlikle caiz değildir. Aynen bu soru haçta da sorulur. İşte kredi çekerek hacca gidilir mi, şöyle olur mu, böyle olur mu falan. Bunlar uygun şeyler değil, caiz olan şeyler değil. Kurbanda esas olan ihtiyaç fazlası kişinin seksen nokta on sekiz gram altın veya onun karşılığında yaklaşık işte otuz bin lira civarında bir parasının artı olarak bulunması kişinin kurbanla sorumluluğunun bir gereğidir.